Nasılsınız? Biz PUBG Lite oynuyoruz. Ve yanımda benim kuzenim Ferit var. Ulan neredesin? Heh, burada.
Buradayım.
Ne yapıyorsun lan? Çakal.
Sensin ulan çakal, gel buraya. Al lan al sana. Ha.
Ben arabaya bindim.
Lan düşün, ben de bineceğim.
Düşmüyor.
İşte buraya düşelim. Burada çok az oyuncu var.
Çok az ve çok silah değil mi?
Evet. Evet. Nereye düştün?
Ben düşmedim.
Hayır.
Ulan deli nereye gidiyor? Harbiden bir delisin lan.
Gidelim gidelim.
Nereye gidelim? Biz böyle gide gide stadyuma gideriz önce.
Buradan çık. Aa, stadyumun burasında araba vardı.
Aha vardı. Aha vardı vardı ve insanlar da vardı.
Araba orada. Allah kaç.
Değil mi?
İnsan düşmedi ki.
Evet arkadaşlar. 5 saniye önce bir problem oldu. Biz çok kötü bir yere düştük. Ve ona göre işte. Lan bu kariyeri çatabilir miyiz lan?
Hayır, oraya gitmeli.
Tamam lan tamam.
Kaleye gitmeli.
Peki nereye?
Bilmiyorum.
Factory'e gidelim mi lan?
Ben de bilmiyorum.
Sen dediğin yer Factory mi?
Evet.
Ha, o zaman takip etmeni. Lan istemiyorum lan seninkini.
İşte gidiyoruz. Şimdi şimdi gidiyoruz.
Ulan burada da mobile'deki gibi otomatik atlama olsaydı çok güzel olurdu.
Ulan düşürdüm.
Güzel güzel. Düştük. Hadi lan. Lan uçakta kaç kişi kalmıştı?
Allah.
Ulan yalan konuşma lan.
Şimdi işini bitirdim.
Oo, bizim ağzımıza bok koyacaklar lan. Ulan hadi lan bana silah lazım.
Lan burada var, gelsene.
Bu ne lan? Kar 98 mi? Sen harbiden yalan konuşmasın lan. DP mi? Yuh lan artık. Harbiden be yuh. Geldim lan. Hani lan çakallar?
Biri öldü.
Ne var? Ha. M416'ını ben götüreyim.
İçeri bomba atalım mı?
Ulan sus lan, ben buraya geliyorum. İnsan var. Çakalı ben gördüm. Ulan! Ulan! Öldür lan bunu. Ulan bu deliyi öldür. Öldür. Ulan bu deliyi öldürsene. Gel şimdi beni durguz. Ulan.
Burada.
Arkadan nereden olacak? Sen mi attın lan o bombayı? Ulan deli. Ne yaptın? Öldük be. Yuh be.
Nasıl iki adam düşmüştü? Üçüncü nereden geldi?
Ulan 3 tane insan düşmüştü. Sadece onların ikisi birbirine girmişti ve 2 tane görünüyordu. Ulan hazır ol. Be öf be. Ama harbiden faktörde ben Kar 98 buldum lan.
Ben de M4.
Harbiden güzeldi. Yine düşelim mi? Factory.
Evet düşelim Factory.
Factory, Factory.
Yakın mıyız?
Evet. Gir baksana.
Aa, yakınız. Sen neden numaran bir oluyor? Lan takip at.
Ulan atıyorum.
Aa, götür götür.
Lan.
Ulan bu 4 numara bir çakallık yapıyor lan.
Adamı
Ulan hadi sene 5, 4, 3, 2, 1 hop.
3, 2, 0. Allah, takipten çıktım ya.
Hadi lan takip et. Hızlı düşeceğiz. 46, 45, 44. Ulan ne kadar insan düşüyor.
Herkes düştü mü?
Evet galiba. Evet herkes düştü. Oo çok güzel. Bizden başka insan var mı lan?
Hayır.
Yok ulan galiba. Çok güzel, çok güzel. Bir tane de kart tapsan güzel olur mu?
6 4 x.
Ulan M16 ne lan? En sevdiğim silah işte. Tır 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 tır. İnsan var lan. Öf be. Ama bottu. Bot galiba. Akrep. Güzel. Hadi be. Ulan hadi lan. Bir tane kar 98 verin. Ha, sen misin lan? 3 seviye kask.
6.
Lan. Kalmadı mı lan? Yeni üst kata çıkıyoruz.
İşte gidiyoruz. Buralardan bir silah bulmamız gerek.
Güzel güzel güzel.
Silah yok ya. Silah yok. M4 olsaydı M4 götürürdüm. İşte Scar buldum.
Sıkar senin kafana sıkar.
Allah.
Nerede? Nerede ulan?
Bot lan.
Bot mu?
Evet.
Scar buldum. O lazım değil ama. M416 bulsam gülü götür. Ulan. Olmadı be.
Adam var mı?
Sen mi lan? Sen misin lan o arabayı süren?
Hayır. Hayır hayır.
Nasıl lan?
İnsanlar geldi.
Ulan yuh be. Ses buralardan geliyordu.
Burada hiç silah yok ki. Burada hiç silah yok ki.
Ulan hızlı koşamayan mı?
Aha pompalı.
Ulan ben bunun için mi koştum lan?
İşte kalaş. Şöyle pompasıyla.
Ulan belki diyordun burada kar var, ne bileyim ne var. Hani? Hı?
Ben bilmem kardeş. Ben olanlarını dedim. Buldum bana ne. İşte bu şuraya şuraya bir yapalım. Hı, yok.
Hadi be. O. Merhaba lan, ne yapayım? Ne yapayım lan? Bot değil lan. Bot değil lan harbiden. Ne yapayım lan? Babiş. Ulan.
Bu ne ya?
Biz bunun için mi seni öldürdük?
Bu evde ne var? Ulan ben kar istiyorum be.
Ben de. Ben bir M4
Yürü git, sen istemiyorsun. Sen istemiyorsun, yürü git.
istiyorum.
Sen istemiyorsun, yürü git.
İstiyorum.
İstemiyorum.
İstiyorum.
İstemiyorum.
İstiyorum. Lan git. Lan. Lan şimdi istiyorum.
Nerede lan? Çatışma nerede?
İşte.
Çatışma.
Aha, koş. İşte çatışmaya gidiyoruz.
Nerede lan?
<clears throat> Dört çatışma.
Hobeli, hobeli. Hani lan? Ha, gördüm mü lan seni? Ne yapıyorsun lan burada? Eşek. İyi. Lan ben bana şimdi seni hallederdim. Burada başka bir şey de var. Nerede lan? Neredeyim lan? Ne yapayım lan? Ulan bir tane kollam kalmış. Ulan min lan arabaya. Hadi lan. Hadi. Sen lan deli. Aa, ona mı bakayım? Ulan ben onu hızlıca. Nerede lan o?
Orada.
Nerede?
Hala vurma. Sis bombası atacağım. İşte gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm.
Ulan bayılttım.
Oyuncu. Oyuncuydu. Biliyor musun?
Ulan bana vuruyordu. Merhaba lan.
Ne kaldı lan? 2 kilim var.
Oo. Çok güzel ulan, çok güzel, çok güzel. Şunu alalım. Şunu alalım.
İşte araba.
Nasıl yürüyor? Ulan o benim arabam lan deli.
Gel.
Biniyorum, bindim. Ulan hadi sen lan turboya bas. Lan hadi sen.
Buggy bize lazım değil. Çünkü buggy'nin her tarafı açık.
Hayda bu arabalar neden böyle yapıyor?
Yuh be.
Böyle yapıyor ya. Turboya basıyorum, araba deli. İşte voz voz var.
Vos vos. Vaz vaz voz voz. İnsan var lan. İnsan gördüm.
Yani
Harbiden insan lan. Ulan! Kafamdan bir tane koydu. Öldü mü lan? Ulan yardım et.
onu arabayı patlatıyor.
Ulan gel ulan. Deli beni kaldırmadın.
Gel yanıma.
Aça. Ha.
Beni de bayılttı.
Deli.
Bayıldık ya.
Ulan sen niye beni kurtarmıyorsun lan? Ha?
Araba patlayacaktı.
Ulan deli patlamayacaktı lan. Onlar öylece kalıyor ulan, bu sana mobile değil lan, bu light. Burada patlamıyor lan arabalar.
Tabii ki de.
Of be öf. Tamam arkadaşlar. Burada videonu bitiriyoruz. Like atın, kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.